İnsan hayatının her evresinde görev yapan tek meslek grubu özel güvenlik görevlileri.
Türk İş'e bağlı Güvenlik-İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı, Özel Güvenlik Günü dolayısıyla düzenlenen toplantıda özel güvenlik görevlilerinin sorun ve taleplerini dile getirdi.
Bizim özel güvenlik görevlileri olarak genel kollukla beraber yürüttüğümüz projemiz var. Projemizin adı Kaan Projesi. Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği. Özel güvenlik görevlilerinin farkındalığını anlatmak adına bu proje 2019 yılında İstanbul'da başladı ve şu an hala devam ediyor.
Türkiye'de şu anda aktif 373 bin özel güvenlik görevlisi olduğunu belirten Çağırıcı, bu görevlilerin kolluk kuvvetlerine yardımcı kuvvet olduğunu ifade etti.
Genel kolluğun yardımcı kuvvetiyiz.
Özel güvenlik eğitimlerini geliştirme projesini hayata geçirmeye çalıştıklarını aktardı. Söz konusu meslek grubunun en önemli sorununun kimlik iptalleri olduğuna da dikkati çekti.
Özel Güvenlik Günü ve 30 Haziran kapsamındaki hafta bizim özel güvenlik